Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aranın ardından yeni bir video çekmeyle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bu yanımda görmüş olduğunuz avuç içi taşlama, bir diğer ismiyle jet taşı arkadaşlar. Bugün bu arkadaşımızı inceleyeceğiz, özelliklerinden bahsedeceğiz, alınır mı alınmaz mı bunu tartışacağız. Uzun zamandır video atmıyordum kanala, 2 aydır hemen hemen. 2 ayın ardından bu şekilde bir inceleme videosu atmayla karar verdim. Dediğim gibi bugün bu arkadaşı inceleyeceğiz. Şimdi gelin kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Şu şekilde ürünümüzün gayet güzel bir kutusu var. Taşıma çantası yok. Bence gerek de yok taşıma çantasına. Şu şekilde büyük de bir kutusu var. Yaklaşık 2 karış büyüklüğünde. Şu şekilde ürünün resmi ve bazı özellikleri bahsedilmiş. Şimdi kutumuzu açalım. Şu şekilde arkadaşlar içerisinden bir adet tutma kolu çıkıyor. Bu kolu kullanmanız gerekiyor. Jet taşını bu kolu sayesinde tutuyorsunuz. Bir adet koruma kalkanı diyelim biz buna. Bir adet koruma kalkanı çıkıyor arkadaşlar. Bunu jet taşının ağzına takıyorsunuz ve taşı bu kısma taktığınız zaman herhangi bir risklere karşı sizi korumuş oluyor. Gayet de işe yarayan ve önemli bir şey. Bir adet arkadaşlar şu şekilde diski sıkabilmeniz için bir aparat bulunmakta. Diski bu şekilde sıkabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar şu şekilde ürünümüzün kendisi havalı poşetin içerisinde bulunmakta. Kutuyu ilk defa açıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Şu anda kokusu geldi, yani böyle yağ kokusu geldi. Hiç kullanılmamış olduğunun işareti. Poşeti çıkardım. Şu şekilde ürünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Ürün bu şekilde bir kablosu var. Kablosu gerçekten sağlam hissettiriyor. Yani gerçekten güzel bir kablosu var. Şu şekilde cihazımızın kendisi de bu. Avuç içi diye geçiyor bunlar. Küçük olan modeller bunlar. Fakat küçük olan modellere nazaran biraz büyük. Yani bu şekilde, şu şekilde K-Pax diye bir marka gibi gözüküyor. Made in China, tabii ki Çin malı bir ürün. Orijinal bir ürün değil, Çin malı. Fakat benim için gayet yeterli olacağını düşündüğüm bir ürün. Şu şekilde göstereyim. Şimdi arkadaşlar içerisinden çıkan malzemeleri yavaştan takmaya başlayalım. Şu şekilde çıkan disk kalkan vardı az önce gördüğünüz gibi. Şu şekilde güzel bir açıya takmak istiyorum. Şu şekilde tuttuğumu farz edersek en güzel açı şu andaki açı gibi gözüküyor. Ne aşağıdan ne de yukarıdan bir risk barındırmıyor. Buradaki vidasından da arkadaşlar bu kalkanı sabitleyebiliyorsunuz. Şimdi ben bunu bir sabitleyeyim geleyim.
Evet, şu şekilde buradaki yıldız vidasından sıkarak bu kalkanı buraya son derece sağlam bir şekilde sabitledim arkadaşlar. Şimdi bu tutma kolunu takalım. Zaten çok basit bir aşama. Şu şekilde sağa doğru çevirerek buradaki yuvaya oturmasını sağlıyorsunuz. Ve bu kadar. Şu anda jet taşı kullanıma hazır bir vaziyette. Ağzına da disk aparatını takıp kullanıma başlayabiliriz. Arkadaşlar diski takmadan önce ürünün bazı ne denir buna, özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Şu anda elimde tuttuğum jet taşı 800 watt gücüne sahip ve en güzel özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar şuradaki düğmesi zaten ayar şey yani korumalı, böyle dokunur dokunmaz atıyor ve şöyle bir güzel özelliği var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bazı jet taşlarında var, bazılarında yok. Şu şekilde arkasında bir devir ayarı var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 kademeye sahip. Gerçekten güzel bir özellik yapmışlar. Devir aşamasını, yani devir sayısını buradan kontrol edebilmek gerçekten güzel bir şey. Bazı jet taşlarında bu olmuyor ve basar basmaz son güçte çalışıyor. Devir özelliğini koymaları güzel bir özellik olmuş. Öyle söyleyeyim. 3000 ila 11.000 devir arasında dönüş yapabiliyor. Birinci kademede 3000 devir, 6. kademede yani en son gücünde ise 11.000 RPM'de dönüyor arkadaşlar. Disk çapı 115 milimetreye sahip. En fazla 115 milimetre çapındaki bir diski buraya takabiliyorsunuz. Daha büyükleri takılmıyor bu koruma varken. Bir de ben bazılarında görmüştüm arkadaşlar. Bazı kişiler bu dışındaki bu kalkanı çıkartıp buraya 115'lik değil de daha büyük 180'lik bir disk takıp daha büyük diskle kullanım yapıyorlardı. Bu ben kesinlikle yapmayı düşünmüyorum. Size de kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü şu şekilde buradaki korumayı çıkarmak birinci kez sakat. İkinci kez şöyle bir sakatlığı var arkadaşlar. Buraya 115'lik değil de 180'lik disk takmak arkadaşlar hem makineyi çok zorlayabilir. İkincisi yani %70, %80 ihtimalle bunu kullanan kişiyi çok büyük kazalar bekliyor arkadaşlar. Çünkü bu korumayı çıkardığınızda ve buraya büyük disk taktığınızda size tutacak çok küçük bir alan kalıyor. Ancak ucundan tutabilirsiniz ve bu da çok 11.000 devirden bahsediyoruz. En ufak bir sorunda hemen elinizin paramparça olabilme riski var. Onun için bu korumayı takın ve buna en fazla 115 milimetrelik bir disk takmanızı öneriyorum. Şimdi diski nasıl takıyoruz? Çok basit arkadaşlar. Arkasında şu şekilde siyah bir buton var. Buraya bastığınız zaman jet taşı kendini kilitliyor ve otomatik olarak motorun dönmesini izin vermiyor. Bu içerisinden anahtarı da çıkmıştı. Şu şekilde arkasındaki düğmeye basıp bunu oturtup döndürüyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu söktükten sonra bende çok fazla çeşit yok. Şöyle bir tane inox taşı var arkadaşlar. Bunlar ince oluyor. Bu metal kesimlerinde kullanıyor. Bende bir tane böyle disk var. Bir tane de şu şekilde zımpara yapabilmek için bir disk var. İkisini de aynı şekilde takıyorsunuz. Sadece şu metal kesmek için olan diski taktığınızda arkadaşlar bunun bir yönü var. Şu özelliklerinin olduğu renkli olan kısım, yani yazılarının olduğu kısım içe bakacak arkadaşlar. Şu şekilde yazılarının olmadığı, renklerin daha az olduğu bu kısım siyah kısım ile ise keseceğimiz kısma bakacak. Bunun nedenini sorarsanız ben de bilmiyorum. Nedense bütün herkes bu şekilde kullanılıyor ve diğer türlü ise kesmediği iddia ediliyor. Benim de çok bir fikrim yok. Kurallara uyalım. Bu şekilde takılacak diyorlarsa bu şekilde takalım. Şimdi ben taktım. Yeniden kilitledim. Ve anahtarı ile bu şekilde sıktım arkadaşlar. Şu anda tamamen kullanıma hazır bir şekilde bekliyor. Arkadaşlar ürünün kablosunun uzunluğunu da merak edenler için şöyle göstereyim. Gayet uzun bir kablosu var. Şöyle gittikçe yukarı doğru kaldırıyorum. Ve bu şekilde gayet uzun bir kablosu var arkadaşlar. Muhtemelen uzunluğu kablonun tam 2 metre. Az önce ölçtüm arkadaşlar. 2 metre uzunluğunda bir kabloya sahip ve az önce de söylediğim gibi kablo gerçekten kaliteli duruyor. Böyle normal kablolardan farklı. Gerçekten dışı gayet güzel hissettiriyor. Şu şekilde de kablo kopmasın diye buraya bir ekleme yapmışlar, kalınlaştırmışlar arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar şu anda dediğim gibi hazır kullanıma. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben bu ürünün testini bu videoda yapmayacağım. Çünkü şu an saat 11.30. Bu saatte bununla bir şeyler kesersem muhtemelen komşular kapıya dayanacaktır. Onun için bu videoda testini yapamayacağım. Eğer istek olursa test videosunu ayrı olarak yapacağım. Şimdi şöyle bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu tür bir ürün kullanacaksanız, bir şey kesecekseniz veya bu makine elinizde çalışacaksa kesinlikle çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bu tür şeyler oyuncak değil. Yani bu küçücük bir şey Çin malı deyip geçmeyin arkadaşlar. Sonuç olarak bu 11.000 devirde dönüyor ve yani bunu kullanıp yani yara almayan kişi gerçekten nedense çok az. Yani bunu kullananların çoğu Nedense yara alıyor, bera alıyor. Çünkü çoğu kurala uymuyorlar. Neden bilmiyorum. Dediğim gibi yani bu arkadaşı kullanırken çok çok dikkatli olun. Ve mutlaka arkadaşlar şöyle göstereyim. Bununla kesim yapıyorken, metali kesiyorken arkadaşlar bu arkasından kıvılcımlar atıyor. Arkasından kıvılcımların atması bizim için bir sorun değil. Yani bu size bir zarar vermez ama bu koruması olmasına rağmen bazen çapaklar atıyor. Demir çapakları, kestiği demirin çapakları, yani talaşı diyelim biz ona. O talaşları fırlatıyor ve bunlar gerçekten çok tehlikeli. Özellikle göze falan geldiği zaman çok hem sıcak oluyor onlar, kesim esnasında ısınıyor. Hem de arkadaşlar çok yüksek hızlarla geldiği için gerçekten göze veya diğer uzuvlara çok fazla zarar verebiliyor. Bunun için bu arkadaşı kullanırken mutlaka en az bir gözlük veya varsa elinizde bir siperlik, direkt yüze geçmelik bir siperlik kullanmanızı tavsiye ederim. Bir de ben şeyi çok gördüm. Bu tutma kolunu takmıyorlar. Bu arkadaşlar dışındaki kalkanı takmıyorlar, direkt kullanıyorlar. Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz ama ben bu şekilde kullanmayacağım. Size de önermiyorum. Yani gerek yok bu şekilde, risk %20 ise %80'e çıkıyor. Gerek yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu tür önlemleri sizin canınız için yapıyorlar ve siz de bu kurallara uymanızı özen gösterin. Şöyle makineyi bir çalıştıracağım fakat dediğim gibi bir şeyler kesmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi devirinin ayarını bir göstermek istiyorum size. Şimdi arkadaşlar bu aleti çalıştıracağım ve ağzındaki diski çıkardım. Nedenini soracak olanlar ise şimdi akşam hani ve bir yandan da video çekiyorum, konuşma yapıyorum ve elimdeyken bu deviriyle yükselteceğim, alçaltacağım, yönden yöne sokacağım. Mesela çalışıyorken çeşitli şekillere getireceğim için ve bir yandan da video çekiyorum. Bunun için gerek duymadım ve riski sıfıra indirebilmek için ağzındaki diski çıkardım. Zaten bu videoda herhangi bir şekilde bir şey kesmeyeceğim için ağzında disk olması veya olmaması sizin için bir şey fark etmiyor. Benim için fark ediyor. Yani sizin için ne kadar fark etmese de benim için bir risk ve gerek yok. Hani zaten size bunu çalıştırmamın nedeni devirinin ayarını göstermek ve sesini duyurmak. Bunun için de ağzında disk olmasına gerek yok ve dediğim gibi bunun için çıkardım. Şimdi arkadaşlar en düşüğe getirdim. Şu anda 1'de. Ve gerçekten bu tetik öyle kolay kolay gitmiyor. Şöyle ittiriyorum. İttirdikten sonra bir yer var, orada takılı kalıyor. Bu en düşük kısmı ve gerçekten de yavaş dönüyor. Yani sesi çok çıkıyor olsa bile burası sessiz bir ortam, o yüzden öyledir. Şimdi gittikçe devrini yükselteceğim.
Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde gayet güçlü bir sesi var ve gerçekten kendisinin de bu şekilde güçlü olduğunu düşünüyorum. Dimmer ayarındaki o motorun dönme hızını size sesiyle ifade ettiğimi düşünüyorum. Gerçekten bu arkasındaki hız ayarı gerçekten güzel bir şey arkadaşlar ve gayet de sağlıklı çalışıyor. Yani her kademede o değişen deviri hissediyorsunuz. 1'den 2'ye, 2'den 3'e ve 6'ya kadar bu şekilde deviri değiştirdiğinizde size gerçekten fark ettiriyor bunu. Benim gayet hoşuma gitti. Bence fiyatına göre gerçekten uygun bir şey arkadaşlar. Tabii ki profesyonel manada kullanılabilecek bir şey değil. Bunu kesinlikle iddia etmiyorum. Sonuçta bu ürün Çin malı ve uygun bir maliyeti var. Yani fiyatı da uygun. Kesinlikle profesyonel amaçla kullanmak için uygun bir şey değil. Fakat evinizde işlerinizi göreceğini düşünüyorum. Benim de gayet işimi görecek. Zaten ben bu ürünü çok fazla kullanmayacağım. Benim demiri kesmek çok nadir işime yarıyor. Fakat uygunken, ucuzken almak istedim. Belki ileride lazım olur diye. Benim alma nedenim buydu arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Belki 2 ay sonra, belki 2 gün sonra görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.